Acını anlıyorum Feyza. Lütfen yanında olmama izin ver. Şimdi suçlu aramanın zamanı değil.
Ben suçlu aramıyorum. Suçluyu biliyorum.
Hepimiz, hepimiz suçluyuz. Bunları Pelin iyileştikten sonra...
Benim kızımın tek suçu senin oğlunu sevmekti. O kadar.
Kızlar, kapıya bakın.
Cihan canlısı da erkenden geldi. Ne yapıyorsun sen burada?
Seni görmem gerekiyordu Neriman. Neriman. Sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Biliyorum. Pelin'in durumundan haberim var. Benim yüzümden.
Hayır Neriman. Hayır. Hiçbiri senin suçun değil. Ne olursa olsun, kim ne derse desin sen suçlu değilsin. Kimsenin sana bunu yapmasına izin verme.
Hadi ama.
Güçlü ol.
Yani kimse yok kapıda. Sen niye dışarıdasın ki? Kapa kapıyı, gir içeri. Allah Allah.
Hala yemek hazır mı?
Acıktın mı? Böreği fırına verdim, pişer birazdan.
Ay şükürler olsun acıktı. İyileşti bizim kızımız, iyileşti.
Allah Allah.
Neye söyleniyorsun sen kızım?
Asım'ı arıyorum, telefonu kapalı, merak ettim. Gündüz göreve gitmişti. Kötü bir şey olmaz inşallah.
Ama merak etme, kötü bir şey olsa on ağızdan on kere duyardın. Asıl ateş bizim ocağımıza düştü Nezahat. Ne yapacağız biz bu isteme işini? Zavallı rüyada duydu, perişan oldu.
Anne, Şinasi istiyorsa mecbur tamam diyeceksin. Gidip Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Aman bir sus, bir sus. Sana de dertleşmeye gelenin derdi azıyor.
Madem derdin azıyor söyleme o zaman, içinde tut. Allah Allah.
Neriman. Yarın akşam Zehra teyzenler geliyor Şinasi ile birlikte.
Hmm. Geçmiş olsun turları. Geç bile kaldılar.
Yok çocuğum, geçmiş olsun turu değil. Seni Şinasi'ye istemeye geliyorlar.
Ne? Ne?
Hemen telaşlanma yavrum. Baban kararı sana bıraktı.
Ay sağ olun, cidden çok rahatladık. Neriman sevin canım. Bak seni zorla evlendirmiyorlarmış.
Fahriye, sen karışma çocuğum. Zaten sinirim tepemde, sana başlamayayım şimdi.
Hala söyle gelmesinler.
Olmaz canım, gelene gelme denir mi? Baban iyi düşünsün dedi. Bence de yavrum. Ne olur iyi düşün, hemen hayır deme.
Hala sen de mi?
Yavrum aklını başına al. Bak Macit'le evliliğimiz zaten zordu. Şimdi imkansız oldu. Yok öyle bir şey, bitti. Vallahi kendini rezil edersin. Ne olur aklını başına devşir çocuğum. Bak evde mi kalırsın, başka birini mi bulursun bilmem ama... hiç kimse seni Şinasi kadar sevmez.
Bu da Şinasici oldu.
Ben bu kadar söylüyorum Neriman.
Zaten başka bir şey deme artık Gülter abla.
Hayırlı olsun Nerimancığım.
Herkesin ve senin de çok iyi bildiğin gibi ben Neriman'ı seviyorum. Ben ona aitim Pelin. Onsuz hayata devam edemem.
Macit,
Hayır Pelin, anla artık. Nefes alamıyorum.
biz eskiden...
Biz eskiden... Ben hiçbir zaman sana aşık olmadım Pelin. Oysa Neriman'ı ilk gördüğüm andan beri onu çok seviyorum.
Yapma, ben buna dayanamam. Macit, seni seviyorum. Seni seviyorum. Gitme benden, yalvarırım gitme.
Yapma Pelin. Bu işi daha da zorlaştırma. Bu bir oyundu. Bunu en iyi ikimiz biliyoruz.
Senin için oyundu. Benim için aşk.
Hastaneden geliyorum. Pelin'in durumunda bir değişiklik yok.
Biliyorum anne.
Şu geldiğimiz duruma bak.
Anne, sakın başlama.
Bir karar verirken bunun sonucunu da düşünmelisin. Pelin'in sana olan aşkını biliyorsun.
Onunki aşk değil anne.
Macit, sana inanamıyorum. Pelin bu kadar acıyı Neriman yüzünden.
Anne, sakın Neriman'ı bu işe karıştırmayın, anladın mı? Bu benim kararımdı. Ben bir karar verdim ve gittim Pelin'den ayrıldım. Pelin de beni kendi canıyla cezalandırmayı seçti. Hepsi bu.
Dua edelim Pelin'e bir şey olmasın. Yoksa ne sen, ne biz, ne de Neriman. Bu cezayı ödeyemeyiz.